Nazlı ve Ali burada. Hemen bir hatırlatma yapıyorum. Nazlı otuz üç yaşında, doğru, kaçtın?
otuz üç.
Heh, otuz üç. Ali otuz yedi yaşında. Nazlı daha önce evlenmiş. E, fakat e, nikahlı olduğu eşi eve sevdiği kadını getirmiş. Sevgilisiyle e, Nazlı iki ay, üç ay aynı evde Nazlı yaşamak zorunda kalmış. Çünkü aileye gitse aile kabul etmiyor. Çünkü kendi
Kaçarak evlendiğim için aile kabul etmiyor.
kaçarak evlendiği için. Bir de böyle şeyler var biliyorsunuz. Kaç.
İçime attım sürekli. Sabrettim. Olur dedim. Olmadı. Dayanamadım. Kaçtım, İstanbul'a geldim. Eşim çıktı hayatıma. Koluma da dövme yaptırdım yarınsız diye. Yarın hiçbir zaman olmayacak aşka karşı dedim. Sevmeyeceğim bir daha, yemin ettim. Ta ki eşim karşıma çıkana kadar. Yeniden aşka inandım. Yeniden eşimi sevdim.
Bu sefer de Nazlı'nın babası izin vermiyor, değil mi?
Vermiyor.
Vermiyor çünkü e,
Kaçtığım için izin vermiyor.
e, nikahlı olduğu, yani şimdi boşandığı eski eşine kaçarak e, gidip evlilik yaptığı için babası istemiyor.
Buna da kaçtım diyor, ona da kaçtım diyor, izin vermiyorum diyor.
Yani kocan eve e, sevgilisini getiriyor, ona bir şey demiyorlar. Ben de bunu anlamadım yani. E ne yapsaydı sevgili, adamın sevgilisi sen e, oturmaya devam mı etseydin?
Biz mi sana kaç dedik diyor. Biz mi sana yaşa dedik diyor. Niye gelip derdini anlatmadın? Derdimi anlatsaydım kabul etmeyecektiniz dedim.
Vallahi e, çok da yadırgadığımız, çok da bilmediğimiz bir konu değil. Bunu çok duyuyoruz biliyorsunuz. Bir kız evinden kaçtıysa kızın ailesi diyor ki bizden çıktın, ne halin varsa gör. Ne kadar yanlış. Ne kadar yanlış. Ne yaparsa yapsın kız, özellikle kızlarınızı terk etmeyiniz. Her zaman yanında olduğunuzu belli ediniz. Kız çocuklarınıza sahip çıkınız. Onların yaptıklarından utanmayınız. Destek veriniz. Bakın o zaman her şey çok başka olacak. Kız çocuğuna, özellikle kız çocuklarınıza sizden rica ediyorum, sahip çıkınız. Ne yaparsan yap, ne olursa olsun evladımsın, biz arkandayız değil. Eğer siz böyle yapmazsanız, eğer böyle davranmazsanız, eğer böyle yapmazsanız o çocuklar yanlışa düşer.
Daha çok yanlış yapar. İki ay nasıl oturdu kocasının sevgilisi, kocası ve Nazlı evin içinde? E, nereye gitsin?
Sabrettim, çok sabrettim. Düzelir dedim. Hani kaçtığım için ailem kabul etmedi. Gitmeye de benim aileme yüzüm olmadı. Gitsem baba böyle oldu, kendin yaptın diyecekler, dışlayacaklar. Ondan çok korktum. Daha yaşım da on sekiz. Cahildim. Hani dedim sabrettim. Çınarım dedim, koca Çınar'ıma buradan çok sevgilerimi sunuyorum. Babamı çok seviyorum. Beni affetsin istiyorum. Burada bir torunu oldu. Gelsin torununu görsün istiyorum. Beni affetsin. Evlenebilirsin kızım. Kapısını açsın, bağrına bassın ben evladım diye eskisi gibi. Ben onu istiyorum. Düğünüm olsun, nişanım olsun, kınam olsun, her şeyim. Koca Çınar'ım yanımda olsun istiyorum benim. Hasta olmuş, buradan çok geçmiş olsun diyorum babama. Allah uzun ömür versin.
Amin, amin, amin.
Ellerinden öpüyorum babamın. Şimdi desin ki babam bana, kızım sana kapımı açtım, kalbimi açtım. Yemin ederim Esra, e, Seda abla, ben ona sonuna kadar, son nefesime kadar yuvamda bakarım ona. Allah elden ayaktan düşürmesin. Düşse bile ben ona bakarım.
Amin, amin.
O benim babam, atadır, atılmaz. Ona kadar sevmese de istemese de beni evladım diye saymasa da, onun tırnağına taş değse duyuyorum.
Sevmiyor mu seni baban? Öyle mi düşünüyorsun?
Sevse zaten affeder Seda abla. Sevse evladım diye bağrına basar, horlamaz. Ama ben onu gerçekten çok seviyorum. Kız çocuklarının ilk aşkı babasıdır Seda abla. O da benim ilk aşkım, babam. Sırdaşım yeri geldi oldu bana. Yeri geldi arkadaşlık yaptı. Ta ki kaçıp evlenene kadar.
Hmm, kaçınca sevgisi bitti diyorsun.
Bitti, bir anda bitti.
Peki annen Hatice Hanım hattımızda. Hatice Hanım.
Teşekkür ederim aradığınız için.
Merhaba Hatice Hanım, nasılsın?
Allah'a şükür sizi gördüm daha
Ay canım benim, sağ
Sizin çok
çok duygulandım.
olasın.
hayranınız bu arada annem.
Çok duygulandım ablacığım. Çok duygulanıyorum.
Ee, sesler anlaşılmıyor. Ee, Hatice,
Çok duygulandım.
Geldi.
Çok çok teşekkür ederim. Çok seviyorum seni. Öpüyorum.
eksik olma. Hayatım, kızın Nazlı burada gözyaşı döküyor. Evlenmeme babam izin versin diyor. Ne yapacağız Hatice Hanım?
Ee, Valla ben de isterim evlilik. İstiyorum evet. Çünkü sonuçta o benim, onun babası.
E, Hatice Hanım sizi tekrar bağlayacaklar.
Biraz annemin telefonu arızalı.
Annenle nasıl aran? Tekrar bağlayın.
Annemle aram iyi.
İyi mi? O onay veriyor mu Ali'ye?
İyi. Onay veriyor. Annem onay veriyor. Babam onay vermiyor.
Ali sen hiç babasına gittin mi?
Gittik, çok gittik.
Gittik ama
El öpmek istedik.
Ne yaptı?
bir türlü görüşemedik.
He?
Görüşemedik.
Niye görüşmüyor?
Hep kaçtı bizden. Hep kaçıyor.
Kaçtı, istemedi.
Babası.
Evet.
Ne yaptınız ki sen? Bir de Nazlı'dan önce evlilik de yapmamışsın.
Ben de anlamadım. Evet.
Senin ailen bir şey demiyor da. Bunlara ne oluyor? Ben de bunu anlamadım.
Kayn, büyük kaynımı aramış Seda abla.
Bir terslik yok mu bu işte? Bir terslik var yani. Çocuk daha, bir dakika dur, çocuk daha önce hiç evlenmemiş.
Seda abla.
Çocuğun ailesi bir şey demiyor. Ya bir terslik var yani. Heh,
Evet, ben de.
Büyük kaynımı aramış eşim.
söyle Nazlı. Heh.
Ee, özür dilerim. Babam büyük kaynımı aramış. Demiş ki İsmail sen mi kaçırdın kızımı? O da demiş ben senin kızını niye kaçırayım? Ali kaç belki demiş kaçtı. Ali'ye kızınız kaçtı demiş. Benim kardeşim kızınızı kaçırmadı. Sizin kızınız benim kardeşimi kaçırdı demiş. İyi ki de kaçırdı. Ne mutlu o kızınıza demiş, benim kardeşim kaçırdı, bizim gelinimiz oldu demiş kaynım.
Sen Ali'yi mi kaçırdın?
Ben Ali'yi kaçırdım. O beni kaçırmadı.
Aferin. Ay ne güzel.
Pişman değilim. Eşimi de seviyorum kaçırdığım için.
Ay çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Efendim Fuat. <laughs> Bayıldım. Kaçırma güzel. He? İkinci kaçma. Ha.
İlk kaçmadan beri kin tutmuş babam bana. Bir türlü o kinini yenemiyor. İnadını kırıp kıramıyor.
Bir de ikinciyi de kaçırdın sen de.
O ilkincisi, ilk evliliğim beni kaçırmıştı.
Sen de.
Aşka inanmamıştım.
Sen de Ali'yi kaçırdın. Aa güzel bir şey.
Ben de Ali'yi kaçırdım. Pişman da değilim Ali'yi kaçırdığımı.
O zaman kaçıyoruz.
<laughs>
<laughs> Kaçıyoruz yarimle o zaman.
Pişman
Aslında Seda abla.
Kaçıracağım, başka çaresi yok.
değilim Ali'yi kaçırdığımı.
Hatice Hanım.
Efendim Seda Hanım.
Telefon arızalı ki annem.
Hatice Hanım ne yapacağız? Babayı nasıl ikna edeceğiz?
Efendim abi.
Hatice Hanım, Hatice Hanım.
<laughs> Annem duymuyor.
Efendim.
Duyuyor mu beni?
Duyuyorum.
Kız kocanı nasıl ikna edeceğiz diyorum.
<laughs> Efendim.
Tamam şey yapma sen.
Telefonu bozuk.
Bu da
Telefonu ağır
Duyuyorum.
sağır benim gibi.
biraz işitiyor annem. Ağır işitiyor biraz kulağını.
Duymuyor, anladım.
Ağır işitiyor, bir de şey telefonu arızalı.
Sağır. Ben, dudak oku, dudak. Diyorum ki.
He.
He. Kocanı nasıl ikna edeceğiz?
Vallahi dilerim Allah'tan inşallah şey gelir, merhamet gelir.
İnşallah kalbine merhamet gelir, babasını affeder diyor.
İnşallah ikna olurdur.
Annem diyor ki inşallah babasının kalbine merhamet gelir de affeder kızını diyor.
Sen adamı kandıramıyor musun?
Ayrılar Seda Hanım.
Katılıyorum.
Ne? Ayrılar mı?
Katılıyorum diyor sözünüze diyor. Annem babam ayrı, iki bin beşten beri ayrılar. Annem ayrı yaşıyor, babam ayrı.
Baban evlilik yaptı mı üstüne? Sonra.
Yok, evlenmedi. Babam da annem de evlenmedi.
Evlenmedi. Görüşüyorlar mı?
Yok, görüşmüyorlar. Aynı mahallede oturuyorlar ama görüşmüyorlar.
Aynı mahallede oturup görüşmüyorlar. Ay ne oldu ayol?
Görüşmüyorlar. Yüz yüze bakıyorlar öyle birbirlerine, tamam.
Aa, yüzlerine bakmıyorlar.
Konuşmuyorlar.
Ne oldu ki bu kadar?
Yüz yüze geliyorlar böyle.
O, ben bunları duyuyorum, şaşırıyorum.
Allah'ın selamını bile birbirlerine atmazlar.
Ay. Hadi canım. Başka kardeşim var mı?
Dört abim var.
Onlarla görüşüyor mu baban?
Görüşüyor. Herkesten görüşüyor. Bir tek benimle görüşmüyor. Bir tek ben.
Çocuklarıyla görüşüyor ama annenin yüzüne bakmıyor. Aynı mahalledeler.
Aynen. Aynı mahalledeler.
Karşılaşsalar bile e, kafasını çeviriyor.